Arkadaşlar bugün sizlere bu arabayı tanıtacağım, yani göstereceğim. Şöyle Göktürk'ün arabaları bunlar da.
İmzalı arkadaşlar onlar.
Evet, bakın.
Mesut Bulut tanıyanlar tanır. Adam reklamını da yaptık.
Evet, şöyle göstereyim öncelikle. Ee, böyle güzel bir araba.
Bu arada ben Mesut Bulut'un ilk arabasını da gördüm.
Bir şey diyeceğim, bunun markası
Ulukaya.
bu kadar işte. <laughs>
Arkadaşlar ben Mesut Bulut'un bazı bilgilerini biliyorum. Mesela doksan birliymiş, bin dokuz yüz doksan birliymiş. İlk arabası Honda Civic, beyaz bir tane Honda Civic. Karısının ilk arabasında e, yırttı hatta kutuda. Şey, Legends Tour'a gidenler bilir.
Evet.
Karısına Batmobile'ini böyle ortadan ikiye ayırmıştı kartonunu. Bak öyle duruyordu. Sonra ikiye böldü. Sonra arabayı çıkardı, bir de premium'da. Aga be, boşa gitti para.
Oo, premium muydu?
Ha, Batmobil. İlk arabasıymış.
Evet, açıyoruz.
Biz, benim sayemde oldu. Yırt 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 yırt. Herkes yırt diye bağırdı.
Vaa. <laughs>
Kanka kamerada gözükmüyor. Ben tutayım mı kamerayı?
Olur.
Ya. Yakın çekim.
Çok da yak- yakınlaştırma kanka. Evet, şuradan delik buldum. Bunları atarım sonra. Evet arkadaşlar, gayet güzel.
Kanka bir ver, edit yapacağım.
Mis gibi gidiyor.
Bak.
<laughs>
Bekle.
Kanka.
Evet arkadaşlar, arabası. Benim de arabam bu. Ben buna custom yapacağım. Modifiye edeceğim bakın. Hiçbir şey yok. Bilerek böyle aldım. Modifiye etmek için. Bir de buna body kit yapacağım. Zaten bunun body kit'i varmış. Evet, bu da Ebrar'ın bana aldığı araba gelirken. Buraya koydum.
Dur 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 dur.
Evet, size koleksiyonumu göstereyim arkadaşlar. Siz benim koleksiyonumu bilmiyorsunuz daha.
Baksana şunlara.
Eğer Göktürk'ün kanalını izlerseniz her şeyden haberdar olabilirsiniz. M R Göktürk'e abone olun.
M M R nokta Göktürk Mister nokta Göktürk nokta dört.
<laughs> Nokta dört de mi var?
Hı hı.
Saçım görünmedi değil mi?
Sayı yok. Sayı, sayı da koymak gerekiyormuş çünkü.
Gayet iyi dönüyor.
Evet. Tesla'ya benziyor. Hı
Sen hani bana bir araba almıştın ya.
hı.
Ee, onun ben, ona benziyor bir tık.
Aynen. Bitireceksin mi?
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Bitiş yapmak istiyorum. Al sen bitiş sen yap. Ben tutayım. Arabayı ben tutayım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bir dur.
Hadi bay bay. <laughs>